Bu ikinci karakter. Bu. Size ben bütün karakterimi toplayıp göstereceğim. Bekleyin. Şimdi daha da yeni olduğum için bu arada benim ismim Elif Su. Benim bir tane de YouTuber arkadaşım var. Onun adı Mete. Met B B I W M T yazarsanız çıkacaktır. O da. Şimdi bekleyin, ayarlayayım ekranı. Olmadı YouTube'da. Ne yapabilirim? Ben daha yeniyim yani. Çok iyi. Elimden gelen bir şey yok. Şimdi tüm karakterleri toplayacağım dedim ya. Dance, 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 dance. Şimdi sonra siz okuyabilirsiniz. Ailem bu kadar. Benim. Şimdi gördüğünüz gibi bu köpeğim. Parmağımla göstereceğim. Bu şey köpek. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi zor gösteriyorum. Şu parmağımı koydum da üstüne. Arkadaşlar, ne yapabilirim ya, ben çekemiyorum. Neyse. Bu köpeğim. Bu da köpek. İki tane var. Şöyle. Bu şey. Bu la şu kardeşler. Şu ikisi kardeş. Tutarsam. Bu ikisi kardeşler var gerçekten. Bu evin annesi. Baba yok. Burada bilgisayarımız var. Burada ödevler falan yapıyorlar. Sonra burası yatak odası. Böyle yatak nerede? Burası mutfak. Böyle bura banyo. Şimdi ben bu kamera işini bir zaman yapacağım. Halledeceğim yakında. İşte yukarıda ne bakıyorsunuz diye sorarsanız. Televizyon var da bizim orada. Size nasıl görünüyor bilmiyorum. <laughs> Benim bakışım. İşte yani bu video sadece kendimi tanıtmak için de. Bu arada ben Roblox'ta oynuyorum. Onun için yani ben Roblox'ta çekeceğim. Roblox çekeceğim. Toca Boca çekiyorum. Daha başka oyunlar yazarsanız yorumlara ben size onu oynarım. Abi bir sürü oyun oynayacağız sizle. Şimdi bye.